Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel eğlenceli, harika bir konu öğreneceğiz. Bugün resmen gezmekçe için sonuç. Nereye gidiyoruz hocam? Nereye gittiğimi söyleyeyim. Bugün seninle beraber dağlara çıkacağız. Bugün seninle beraber ovaları, vadileri, nehirleri, ırmakları birçok güzel yeri göreceğiz. Ve bunların her birinin yani yeryüzü şekillerinin haritalarda, fizik haritalarda, yükselti basamaklarında nasıl gösterildiğini öğreneceğiz. Ve aynı zamanda seninle beraber etkinlik de yapacağız. Dağ nedir? Ada nedir, işte Platon nedir, ova nedir bunların her birini güzel güzel göstereceğiz. O zaman şimdi herkes arkasına yaslanmasın, ayağa kalksın, eşofmanlarını giysin. Bugün hem oynayacağız hem zıplayacağız hem de konuyu öğreneceğiz. Hadi bakalım önce intro'muz girsin ardından da dersimiz başlasın Tonguç'um. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gerçekten böyle dağları görüyoruz böyle pikniğe giderken veyahut da bir şehirden bir şehre seyahat ederken etrafımıza güzel güzel dağlar görüyoruz, denizler görüyoruz, ırmaklar görüyoruz. Bunları haritalarda nasıl gösterebiliriz ve bunların ne anlama geldiğini bugün 5. sınıfın Kasım ayındaki son videosunda yani yer çekileri haritada güzel bir şekilde öğreneceğiz. Sizler tabii ki bu konuyu öğrendikten sonra sıfırdan 5'e kitabımızda bak, bu konuyu şöyle çok güzel bir şekilde gösterdik Tonguç'a ben şöyle göstereyim burada bak yer şekillerini güzel bir şekilde gösterdik hatta burada bununla alakalı sorular da sorduk sizler bu konuyu öğrenip ardından buradaki Soruları çözebilirsiniz. Kariko doktara. Uzman öğretmenlerden, uzman hocalardan soruların çözümünü dinleyebilirsiniz. Bak burada çok güzel dağları, platoları, vadileri hepsini resmettik. Sonrasında da iklimin insan faaliyet etkisi var. Onu sonra öğreneceğiz. Ve yine taktikli kitabımızda bu konuyla alakalı ödevlerimiz var. Onları da çözeceğiz. Dinamo'da olan, Dinamosu olan arkadaşlar Dinamo'dan çözecekler. Zoru Bankası olan arkadaşlar da Zoru Bankası'ndan çözecekler. O zaman şimdi ödevleri birazdan veririz. Hemen isterseniz ben çok heyecanlıyım. Dersimizi çok güzel bir şekilde sizlerin dinleyeceğine eminim. Hemen dersimize başlayalım. Bugün sizlerle bunları öğrenelim. Şimdi Tomuç Birincisi ve en önemlisi şimdi ayağa kalkıp ellerimizi şöyle havaya kaldırırsak şu an ekranları yapabilirler. Tonguç'um sen de kalkıyorsun. Teşekkür Kalk ederim. Bakayım. Çok güzel. Aferin. Tebrik ederim seni. Ayağa kalkıp şöyle yükselti yaptığımızda bir dağ oluyor bak. Daha böyle kocaman bir şey. Ada ise böyle bir hani arkadaşlarımızla oyun oynarken bir ada yaparız ya, böyle etrafı kapalı, e, etrafı denizlerle çevrili, dört tarafı denizlerle çevrili şeye ada diyoruz. Veya plato dediğimizde yüksek düzlük. Bak böyle bir düzlük var burada ama yüksekte ayaktayız. Ova ise çömeldiğimizde oluşan alçak düzlük. Plato yüksek düzlük, ova alçak düzlük. Devam edelim. Birazdan bunları güzelce pekiştireceğiz. Akarsu böyle akıp gidiyor sanki. Vadi ise V şeklinde. Bak burada bir V harfini görüyor musun? V harfi. Vadi de V şeklinde oluyor. Hatta iki tane dağın arasında yani şöyle iki tane dağ düşün. Şöyle dağ çizelim. Hatta ben normal kalemimizle çizeyim. Bizim kendi kalemimizle. Şurada bir dağ düşün. Tamam mı? Dağ var. Buradan da bir akarsu geldiğini düşün. İşte burada bir V harfi var ya işte burada vadimiz oluşuyor. Tonguç evladım benim. Akarsuların yardığı geniş e, ee, biz vaat edeceğiz. Şimdi gel bakalım. Yer şekilleriyle başlayalım. Öncelikle yeryüzünün ya da bir parçasının Kuş bakışı görünüşüyle, yani kuş bakışı cık, ne demek? Cik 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 cik! Hayır evladım, o kuş ötüşü. Kuş bakışı demek, yukarıdan bakmak demek. Kuş bakışı görünüşüyle belli bir orana göre küçültülüp, bir düzlem üzerine geçirilmesini art diyoruz. Bu tanımdan bir şey anladın mı Tonguç? Hiçbir şey anlamadım hocam. Evet, tanımlar zaten bir şey anlasılma için değil. Zaten haritanın ne olduğunu biliyoruz. Bak mesela burada bir harita var veyahut da birazdan şurada, bak burada bir harita var. Harita ne yapmış? Bak burada görelim. Bir kere yukarıdan bakıyor Türkiye, yani kuş bakışı yapıyor. Sonra belli bir orana göre küçültmüş. Bak burada küçültme oranı var. Yani sen buradaki orana göre büyütürsen Türkiye'nin gerçek boyutlarına ulaşabiliyorsun. Ve bir düzleme yani bir kağıdın üzerine geçirmiş. Dolayısıyla burada biz haritanın tanımını verirken ne dedi? Kuş bakışı görünüm olması lazım. Ölçek dahilinde yani böyle cetvel, santimetre, metre, kilometre kullanılarak ölçek dahilinde küçültme olması lazım. Ve düzleme aktarma gerekli. Yani böyle düzlem olacak. Bu kağıdın üzerine aktarılması lazım. O zaman kuş bakışı, ölçek, düzlem bunlar gerekli. Bunu sınavda sorarlarsa bu beşini mutlaka söylemelisin. Şimdi sınırları belli bir alanda dağ, ova, plato, akarsu gibi yer şekillerini gösteren haritalarda biz fiziki harita diyoruz. Bak burada gördüğün gibi dağlar gözüküyor. Mesela koyu kahverengi yerler dağlar. Veyahut da mesela burada yeşil yerler ne olabilir Tonguç? Ormanlar. Hayır. işte burada patladın. Niye? Haritalarda Koyu kahverengi yerler dağları gösterir ama yeşil yerler ormanları, ovaları falan göstermez. Yeşil yerler daha alçak yerleri gösterir. Mesela burada diyelim ki şu kahverengi yerler ormanlık olabilir ama dağın başındaki ormandır. Yeşil yerler çöl olabilir ama alçak bir çöldür. Anlatabildim mi? Yükselti basamaklarını gösterir renkler. Yani yeşil renk mesela 0-500 metre arasını gösterir. Mesela İstanbul 0-500 metre arasında olduğu için İstanbul'da hep yeşil. İşte 500-1000 arası sarı renkle gösterir. 1000-2000 ve sonrası kahverengiyle gösterir. Dolayısıyla Fizik haritalarda Tonguç'um yeşil yerler ormanları göstermez. Yani burada orman olabilir. Burası çöl mesela. Suriye çöl ama buraya yemyeşil yapmışlar. Bak Suriye'nin orası tamamen çöl. Dolayısıyla yeşil yerler ormanları göstermiyor. Deniz seviyesine yakın. Sıfırla 500 metre arasındaki yükseltileri gösteriyor. Haritalarda kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölüme de ne denir Tonguçcu? Levent. Hayır Levent değil Lejant denir. Levent e, gemilerde çalışan eski Osmanlı askerlerine Levent deniyordu. Lejant denir. Lejant böyle Fransızca bir kelime gibi düşün. Şimdi mesela bu haritanın Lejantı gördüğün gibi burada bak. Burası Lejant. Haritadın e, haritada ne yapıldığını, kullanılan özel işaretlerin anlamını gösteriyor. Şimdi mesela şu mavi çizgi akarsuları gösteriyormuş. Burası Türkiye Fiziki Haritası demiş. Haritanın adını gösteriyor. Haritadaki yönleri gösteriyor. Biliyorsun bütün haritalarda şöyle bir şey çizelim mesela. Bütün haritalarda yukarısı nereye gösterir Tonguç'un? Kuzeyi. Harikasın. Kuzeyi. Aşağısı dolayısıyla güney gösterir. Sağ taraf doğuyu, sol tarafta batıyı gösterir. Haritalarda her zaman yukarısı kuzeyi gösterir. Yani bu haritanın kuzeyi bu tarafta. Mesela Karadeniz ülkemizin kuzeyinde yer alıyor. Dolayısıyla burada da kuzeyde. Devam ediyoruz. Haritanın ölçeğini göstermiş burada. Kaç defa küçülttüğünü gösteriyor. Haritadaki şehirleri gösteriyor. Mesela sarı noktalar haritadaki şehirleri gösteriyor. Şu mavilikler de derinlikleri gösteriyor. Bak mesela koyu lacivert çok derin. Mavi oluyor. Biraz derinlik azalıyor. Açık mavi derinlik iyice azalıyor. Sonra sıfır metrede yeşil başlıyor. İşte 500 metreden sonra yeşil bitiyor. Sarılar başlıyor. Sonra e, turuncular başlıyor 1200'den sonra. İşte 2000'lerden sonra artık kahverengiler başlıyor. 4000'lerden sonra kop koyu kahverengi kırmızıya doğru gidiyor. Şimdi Geldik buraya. Hatta 5 metreden sonra böyle buzullar başlıyor. Beyaz oluyor. Şimdi yükselti basamakları fiziki haritaların lejant kısmında yeryüzü şekillerinin deniz seviyesinden ne kadar yüksek olduğu gösterilir. Yani buradaki mesela şu şurası deniz seviyesi. Şurayı o zaman şöyle çizelim. Yani biz insanlar burada yürüyoruz. Dünyanın her yerinde deniz seviyesi aynıdır. Her yer aynıdır. Yani sen şöyle göstereyim Tomu Şelal'im sana. Haritamız nerede? Yani Rize deniz kenarında ya. Rize'de de deniz kenarı sıfır metredir. İstanbul'da da deniz kenarı 0 metredir. İzmir'de de, Antalya'da da, işte ne diyelim Mersin'de de hep deniz kenarı sıfır metredir. Denizden uzaklaştıkça yükseltimiz de artar. Şimdi devam ediyoruz. Dolayısıyla deniz ile karanın birleştiği yerde yükselti 0 metre olarak kabul edilebilir. Şimdi yükselti gittikçe artıyor. Bak buradasın sen biraz daha yukarı çıkıyorsun, tırmanmaya başlıyorsun, daha da yukarı çıkıyorsun, daha da yukarı çıkıyorsun. Ve burada... İşte yeşillikler, ormanlıklar azalıyor. Bozkır tarlasına, bozkırlar... Hayır, hayır. Bunlar sadece yükselti gösteriyor. Demek ki haritalarda yeşil yerler ormanları gösteriyor muymuş? Hayır hocam. Harikasın. Yeşil yerler orman anlamına gelmiyor. Bunu da hep sorarlar. Hatta üniversite sınavında bile soruyorlar. Burada gördüğün gibi aşağı doğru indikçe koyuluk yani mavilik daha koyu oluyor. Daha koyu mavi, laciverte doğru gidiyor. Şimdi yeryüzüne oluşan engebe ve çukurların tümüne de yüzey şekilleri diyoruz. Dağın ne olduğunu biliyoruz zaten. Dağın ne olduğunu bilmeyenimiz var mı? Yok. Dağ. Bu belli. Ova geniş düzlük demek. Plato Yüksek düzlük demek. Yani şöyle düşün. Bak kitaplarla göstereyim sana. Şurada bir tane şey düşün. Zoru Bankası. Dinamo'yu koyalım. Şöyle sıfırdanı koyalım. taktikli koyalım. Şöyle duruyor. Tamam bak. Şimdi burada bir yer var. Burası yüksek bir düzlük. Tamam Burası bir dağ düşün. Bak şöyle dağ. Ben buradan geldim. Hop dağ tırmandım çıktım. Tamam böyle geziyorum dağın üstünde. Sonra buradan bir akarsu aktığını düşün. Şöyle bir akarsu akıyor. Böyle akarsu böyle akıyor. Akarsu buradan akarken akarken burayı zamanla aşındırır. Burayı aşındır diye bak böyle aşındırdı. Bu dağın üstünü böldü böyle. Dağın arasını açtı. Ve burada bir boşluk oluş gördüm bak. Bu boşluk oluşu. Yani bu ikisini birbirinden ayırdı. İşte bu ayırdığı yerde şurada bir V harfi oluşuyor. Burası vadi oldu. Ben şu anda az önce dağın üstündeydim. La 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 la. Dağda geziyordum. Sonra burası açıldı böyle. Akarsu burayı açtı, yardı geçti. Sonrası artık ben burada ne yapıyorum? Yürüyorum. Ben şu anda vadide yürüyorum. Bak burası vadi. Şurası taktikli platosu, burası da dinamo platosu. Demek ki akarsuların dağları yarmasıyla vade oluşuyor. Vadinin sağında ve solunda kalan geniş düzlüklerde de plato dönüyor. Burası dinamo platosu, burası taktikli platosu. Burası da bıdı bıdı vadisi. Bak ben burada bıdı bıdı vadisi yürüyorum. Akarsu buradan böyle akıyor. Hatta bunu daha net anlaman için şöyle boş sayfada bir daha göstereyim. Bak şimdi şöyle yapalım. Şurada bir tane... Birinci şöyle yapalım resimleri çizmiş olalım. Bir, iki, üç. Bak şöyle bir yükselti var, dağ var. Dağdan böyle akarsu akarak geliyor böyle şöyle tamam mı? Şöyle. Şöyle akarsu geliyor. Sonra zamanla akarsu burada akar akar burayı böyle yarıyor böyle. Bak burayı yardı tamam mı? Şuraya yarınca ne oldu? Bak burada akarsu yardı. Burada bir V harfi oluş. Burası neymiş demek ki? Vadi. Harikasın. Burası vadi. Şimdi bu yardığı sırada burada bir de geniş düzlük oluştu ya. ...işte bu geniş düzlük bak şu akarsunun yardığı yer burası. Tamam mı? Şöyle. Burası yardı. Burası vadi. Şurası da plato. Şu yüksekliklerde, düzlüklerde plato olmuş oluyor. O zaman ova, ova nedir? Ova da bu akarsu burayı yardı ya bak. Burada yardı malzemeleri aldı. O malzemelerle biriktirdiği kısımlarda ova olmuş oluyor. Şimdi dağ, ova, plato, geniş düzlükler, akarsu. Adanın olduğunu biliyoruz zaten. Göl, dört tarafı karayla çevrili küçük su birikintisi. Boğaz da, Böyle geniş denizleri birbirine ayıran kısım vadinde ne olduğunu söylemiş olduk. Şimdi bak buradan başlayalım. Akarsular tarafından derin bir biçimde yarılmış çevrelerine göre yükseklik kalan düzlüklere plato adı veriliyor. O zaman platoyu bir kez daha gösteriyorum Tonguç'um. Şöyle bak tam bir kez daha göstereyim ki yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle çiziyorum. Bir, iki, üç, dört. Bak birinci resim, ikinci resim, üçüncü resim, dördüncü resim. Burada böyle bir büyük bir dağ var tamam mı? Bu dağdan böyle bir akarsu geliyor böyle. La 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 la. Böyle yukarıdan aşağı doğru akıyor. Tamam şöyle akıyor. Akarsu bu tarafa doğru akıyor. Akarken bu dağ artık yavaş yavaş eritmeye başlıyor. Bak şöyle eritmeye başlıyor. Şöyle eritmeye başladı. Ne oldu? Akarsu artık biraz daha aşağıdan akmaya başladı. Tamam. ikinci resim. Sonra daha da eritti. Ve burada böyle bir V harfi oluşturdu. Bu V harfini oluşturunca da ne oldu? Burada ne oluşmuş oldu? Vadi oluyor. Harikasın. Vadi oldu. Ve şunlar da plat oluyor işte. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sonra bak şu ileride dursun şöyle bu, bunu şöyle ayırmış olalım tamam mı? Şimdi şöyle geldi bu akar şöyle geliyor ya şöyle çizelim tamam. Şimdi burası V vadiydi P platoydu P platoydu. Bu vadiden şu kopardığı parçaları da bir yerlerde biriktiriyor onlar da ova oluyor. Burası da geniş düzlüklerde ova olmuş oluyor. Hatta deniz doldursa da delta oz oluyor. Buradaki malzemeyi eğer deniz dolduracak şekilde kapatırsa buna da delta oz deniyor. Dağ yardı V harfi buralara da plato denmiş olduğu. Mesela Çatalca Kocaeli platosu, Haymana platosu ülkemizdeki çok değerli platolar. Akarsuların yataklarını aşındırarak bak yatağı neresi burada? Burada yatmıyor mu akarsu? Burada yatıyor. Aşındırdı burayı fıt diye yırttı ve ne yaptı? Oluşturdu V şeklindeki şekle yeryüzü şeklinde vada adıyoruz. Çoruh Vadisi, Ihlara Vadisi, Munzur Vadisi gibi. Yeryüzünde belirli bir yatak içinde eğim boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara da akarsu adı veriliyor. Kızılırmak, Fırat, Dicle gibi. Bak bu akarsu akıyor. Sürekli akıyor. Burayı yarıyor, yarıyor, yarıyor. Sürekli akmaya da devam ediyor. Akarsu'nun adı özel, Adı üzerinde. Akarsu. Şimdi karalar içindeki çukurlarda birikmiş durgun su kütlelerine göl adı veriliyor. Bak durgun bir su kütlesi. Denizlerle bağlantısı yok. Van Gölü var, Tuz Gölü var, Beyşehir Gölü var. Bu şekilde. İki denizi birbirine bağlayan dar su geçitlerine de boğaz adı veriliyor. Mesela bizim ülkemizde İstanbul Boğazı var, Çanakkale Boğazı var. Boğazlarımız gerçekten çok değerli. Dünya üzerinde değerli yerler bunlar. Şöyle ülkemizi çizecek olursak bak şöyle Trak Yarımadası'nı çizelim. Şöyle Kapıdağ Yarımadası'nı çizelim. İzmir'i çizelim şöyle. Hop. Şöyle hop tamam şuradan Hatay'ımızı silelim. Böyle gidiyor ülkemiz. Şimdi bak burada şöyle ayıralım. Bak burada Karadeniz var. Şurası mavi yer Karadeniz. Karadeniz hop Karadeniz. Şurası Marmara Denizi. Tamam. E, burası Ege Denizi. Bak burada Karadeniz'e bak. K'de yazdım Karadeniz'le. M'de yazdım Marmara Denizi'ni ayıran İstanbul Boğazı var. Hatta İstanbul Boğazı'nda işte 3. köprü var. 2. köprü var. 1. köprü var. Sonra burada da e, Marmara Denizi ile Ege Denizi'ni ayıran Çanakkale Boğazı'na. Hatta Çanakkale Boğazı'na da ne oldu? Çanakkale 17 Mart Köprüsü yapıldı öyle değil mi? Dolayısıyla köprüler yapıyoruz geçelim diye. Çok zor yani buradan geçmek zor. Şimdi o zaman Boğazı'nda ne olduğunu öğrendik. Etrafı sularla çevrili kara parçasına da ada adı veriliyor. Burada ada. dört tarafı sularla çevrili. Etrafı derken dört tarafı yani. Dört tarafı. Her tarafı sularla çevrili. Geldik buraya. Şimdi Üç tarafı sularla çevrili, bir tarafı karaya bağlı olan yeryüzü şeklinde de yarımada deniyor. Mesela az önce benim çizdiğim haritada şu Kapıdağ bir yarımada. Yani eğer her tarafı denize çevrili olsaydı mesela Bozcaada'nın her tarafı denize çevrili. Veyahut da Kıbrıs'ın her tarafı denize çevrili. Onlar ada. Ama bazı yerler yarımada. Bak burada karayla bağlantısı var. Gelibolu yarımadası, Kapıdağ yarımadası gibi. Denizin karanın içine doğru sokulduğu büyük su birgintilerin ise körfezle veriliyor. Bak burada körfez içeri doğru girmiş. İzmir körfezi, İskenderun körfezi, ülkemizdeki çok değerli körfezler. Şimdi bak ada, Gökçeada gördüğün gibi dört tarafı da denizlerle çevrili. Burada İstanbul Boğazı var. İşte şurada Çanakkale Boğazı var. Irmaklar, Kızılırmak, Vadiler, Monzur Vadisi, Van Gölü. Ülkemizden evet. en büyük gölü Van Gölü diyorlar. Evet, Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü Tong Tonguç'um. İkinci büyük gölü Tuz Gölü diye gidiyor. Sonrasında işte Beyşehir Gölü, Atatürk Baraj Gölü böyle devam ediyor. Çukurova bak burası geniş bir düzlük. Lejant, haritalarda kullanılan lejant. Ülkemizdeki en yüksek dağ hangisi? Arda. Harikasın bak. Arda Dağı burada harikasın. Kapıdağ Yarımadası. Üç tarafı denizle çevrili. Bunları da görmüş olduk. Şimdi gel burada beraber yapmaya çalışalım. Demiş ki, "Burada Gelibolu bak Üç tarafı denizlerle çevrili olunca ne oluyordu Tonguç? Un? Unuttum hocam. Ha, hatırlayalım bak. Üç tarafı eğer dört tarafı denizle çevriliyse adı oluyordu. Üç tarafı denizle çevriliyse yarım adı oluyordu. O yüzden bu Gelibolu yarım adası. İstanbul'da ne vardı? Boğaz. Harikasın. İstanbul Boğaz'ı yazıyorum. İstanbul Boğaz'ı. Çünkü büyük denizleri birbirine bağlıyor. Ee, burada bir ırmağımız var. İç Anadolu'dan birçok yeri, birçok kenti ihya eden Kızılırmak yani güçlendiren, orada sulama imkanı sağlayan, barajlar yapılması sağlayan Kızılırmak'ımız var. Türkiye'nin bir numaralı gölü hangisidir Tonguç? U? Van Gölü. Van Gölü. Zaten Van'da oradan geliyor. Eğer iki numaralı olsaydı Tuğgöl. Şaka, <laughs> çok kötü espri. Van Gölü gerçekten ee, Van, Türkiye'nin en büyük gölü. Onu bileceğiz ama o Van, bizim İngilizce Van'dan gelmiyor. Devam edelim. Burada bir Gökçe adamız var. Gökçeada çok güzel. Tamam. Aynı zamanda da Gökçeada böyle yazılır Gökçeada diye. Burada İzmir'de de bir körfezimiz var. İzmir körfezi yazabiliriz. Mesela burada yine İskenderun körfezimiz var. Ee, Antalya körfezimiz var. Bunların her biri değerli körfezler. Şimdi Tonguç'um gördüğün gibi konumuz esası o kadar da zor değil. Ama senin yapman gereken bir şey var. Birincisi mutlaka Dinamo Soru Bankamızdan hatta şöyle göstereyim. Nerede Dinamo Soru Bankamız? Dinamo Soru Bankamızda burada bu konuyla alakalı çok güzel Yeryüzü düz şekilleriyle alakalı çok güzel sorular, dijital sorular, yeni sorular hazırladık. Bunları mutlaka çözmelisin Tonguç'um. Test 18'i, 19'u, 20'yi güzel güzel pekiştirmelisin. Sonrasında Zoru Bankası'nda bu konuyla alakalı sorularımız var. Zoru Bankası'nda yine hemen şurada uygarlıklar Öğrenim ondan sonra Test S6'yı güzel güzel çözmelisin. Burada yine ekstra dijital soruları, yeni soruları pekiştirmelisin Tonguç'um. Taktik kitabımızda bunlar alakalı biliyorsun. Aynı zamanda sticker'lar var bu yeryüzü düz şekilleriyle alakalı. Onları da yine e, odana, duvarına yapıştırabilirsin, konuyu pekiştirebilirsin sosyal bilgiler kısmında. Burada taktikli sözelde hemen açıyorum burada Yeryüzü şekillerini hemen bak burada var görüyor musun çok güzel bir şekilde testlerimizi pekiştiriyoruz sıfırdan da, da zaten konuyu çok güzel anlatmıştık dolayısıyla esasında bizler öğretmenler olarak size kapıyı açıyoruz ama işte YouTube'daki videolarımızı takip ederek sıfırdan taktikli dinamo zor gibi kitaplarımızdan sorular çözerek ve aynı zamanda Tongucakademi.com'da YouTube'da olmayan özel içeriklerimizi, canlı videolarımızı, canlı testlerimizi izleyerek başarıya ulaşabilirsiniz Tonguç'um. Bizler kapıyı açıyoruz ama içeriye kendi gayretinizle sizler gireceksiniz. Nereye gireceğiz hocam? Tabii ki de hayallerinizdeki başarıya gireceksiniz. Hayallerinizdeki okullara, hayallerinizdeki mesleklere, hayallerinizdeki geleceğe sizler kendi isteğinize, kendi gayretinize gireceksiniz. Şu anda dersleri dinleyen sıkıntı sıkı sıkı çalışan arkadaşlar da zaten hayallerine giden yolculukta hızlı hızlı ilerliyorlar. O zaman hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım yorumlara yollayalım. Diğer dersimize görüşmek üzere arkadaşlar.